Evet arkadaşlar, biraz bu bulmaca uzadığı için kesmek zorunda kaldık.
Oyuna devam <laughs>
Çözdük. Ee, burada halatla sarkılı olan kübü aşağı indirdik. O yansıtmaya çalış yansıtıyormuş. Şimdi İlayda buradan küpü e, şey yapacak. Bu şekilde de geçtik, hallettik. Çok kolaydı ya, fazla uğraşmadım.
<laughs> Çok kolaydı ya. <laughs> Yok bir şey.
<laughs>
Ee, şuradan bir şey yapalım.
Dur ben şey yapıyorum.
Şunu açtım, attım aşağı. Lan bırak beni. Bunu çekeceğiz büyük ihtimal. Şuraya mı? Bir dakika. Şey yapıyorum şu an. Yaptım mı? Evet yaptım. Geçtik. Ee, bu çekilecek büyük ihtimal. Ne yaptın sen? Sen çık oraya. Çık. Hayır hayır yapma yapma. Gerek yok ona. Götür onu. Çık sen oradan.
Ya benim kafamda bir şey vardı da.
Işınlandın mı? Ne yaptın orada sen ya? Onu alsana. Heh. Yukarıda bir şey var mı? Yukarı gideceğiz mi? Şunu yapıyorum.
Yukarıda bir şey.
Bir dakika yaptım yaptım. Yapamadım. <laughs> Acaba buna mı bağlayacaktık? Buraya da bağlayayım. Anlamadım. Bence bak nasıl olacak biliyor musun? Ee, al onu yukarı götür. Hayır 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 atma. Atma onu. Getir. Onunla alakası yok. Bir dakika. Bunları ayırır mısın? Aldım ben. Elleme onu. At şunu. Şunu şöyle yamultacağız. Bir dakika yamulması lazım bunun. Bu da yamultuyor.
Bekle, ben onu yamulturum.
Hayır hayır, elleme. Elleme yamuluyordu o. Dur. Bir dakika elleme.
Tamam. Aa bir dakika, bunu biz böyle şey yapabiliyorduk zaten.
Tamam. Oldu oldu. Elleme. Hayır. Anladım.
Biz malız ya. Vallahi biz malız ya.
Anladım tamam. Şunu. Aa.
Lan.
<laughs> Böyle olmuyormuş. <laughs> Neyse denedik ya. Bir kişi yapacak bak.
Bekle sen çık oraya.
Bir kişi yapacak. Anladım sanki. Anladım. Burada bir şey var mı ona bakayım. Aa, geçti.
Ben biliyorum, ben bu işi biliyorum yani.
Aşağıda kurtlar var bak yem olacaksın.
Ee, aa.
İki şişman buraya açtım.
<laughs> Yukarıda bir şey var. Aa.
Sorry about the moss.
Niye?
Please don't kill us.
Anam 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 tipe bak.
Aa, züm, Zümrüt Anka.
<laughs> Hayır se- senin kuş değil miydi o ya?
Hayır sıçma sıçma üstümüze sıçma.
<laughs> Senin kuş büyümüş.
Vallahi çocuk sahibi olmuş.
<laughs> Ne yapacağız? <laughs> Yanlış. Ee, kırılacakmış zaten. Yukarıda bir şey var. Bir dakika. Hadi. Yukarı çıkıyorum ben. Ah be, onu alamadım. Yukarıda bir şey kaldı. Bana niye atıyorsun onları? Şunu almamız lazım.
Ben atmıyorum ya.
Şunu almamız lazım. Bir dakika. Ölüyordum, ölüyordum. Alamazsın onu, kaldı. Ya. A, tak onu oraya. Oraya tak. Tamam. Beni. Beni şuradan. Heh, aldım. Ay ay. Ay ay. Çık buraya.
Evet sonra?
Ee, yok. <laughs> E, yok mu burada bir şey ya? Bir dakika. Üçüncü amcayı alsana.
Yok aslında yaşlı amcayı almamız lazım.
Öyle gideceğiz. Aynen. Şu an onu yapmaya çalışıyorum ama geçemedim. Geçemeyiz. Ha, öyle. Yo. Şu an bir şey yaptım ve ben burada kaldım. <laughs> Ee, nasıl yapacağız onu? Bir dakika. Ee, çek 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 çek. Bir dakika bir dakika. Çek çek şimdi çek. Aferin sana. Öldüm. Bir dakika yaptım. Elleme şu an. Çekil oradan.
Lan
Çekil oradan. <laughs> Ee, ne oldu? Bir şey oldu mu?
yine aynı taktik. Arka ön arka ön şey yapacağız.
Aynen. Şimdi in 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 in.
Geliştiremedik bir dakika.
İn in. Ah, geliştirme mi? Nereden bakıyorduk bunu?
Hmm.
Şu kutuyu mu alsam? Havaya kaldırarak bombalama.
Düşmanları kaldırabiliyormuşum. Güzel.
Ben burada öldüm, sen orada geliştirme yap yani.
Evet. Sen de yaptın ya. Yapmayacağım. Hadi geç. Ee, yukarı kim ateş edecek?
Ee,
<laughs> Bir dakika. Hayır. Yapma yapma gitme. Yaptım ama
kendi başıma hallederim ben kendi başıma.
<laughs> hallettin. Şöyle yapsan ya, birini buraya kapatsak, diğerini de oraya kapatsan. Hani öleceksin. Aferin. Şimdi ee, he, anladım. Tutayım mı ben onu? Geçeceksin mi? Geç. Al. Hayır hayır hayır.
Geç.
Sen bu yapmıyorsun işte. Bir dakika, bir dakika. Çıkar ondan. Orada bir şeyler var. Ee, yukarıda da var. Yukarı nasıl çıkacağız? Bir dakika. Geç şimdi. Şunu koyayım ben yukarı, bir dakika. Ne var orada?
Aldım ya.
Tamam. Bir şey yapacağız büyük ihtimal buna.
Dur şimdi.
Yanlış oldu. E, gelmiyor bu.
Abi. Aa bir dakika. Çözdüm.
Şöyle. Neyi çözdün?
Hiçbir şey aslında.
Nasıl geçilecek orası?
Çözemedim de.
Dönmüyor ki. Bir dakika, şunu yukarı koysak. Hala gitmiyor. İttirsek. Bombalama diyordu. Bu ne diyor? Kapatmaya mı çalışıyorsun yolu? Çıksana bir şuradan. Şuradan bir denesene bir çıkmayı.
Bir dakika.
Şuradan denesene bir. <laughs>
Bıraksana bir okuyu. Bombayı nasıl patlatıyoruz?
Arkadaşlar galiba videoyu yine keseceğiz bu gidişle. <laughs>
Ya. Neyse ben etrafa baka koyayım ya. Aa.
Aha.
Öyle oldu mu öyle? İttirme onu, çekmen lazım. Heh, koy yukarı. Hadi. Aha kurtlar.
Allah. Dombili ol, dombili al, dombili al.
Zombili mi?
Dombili, dombili.
Zombileri öldürdüm. Kim ya? Yenileri gelmiş.
Evet.
Okçu ablalar. Şuraya. Ne yaptın? Ee, buradan nereye yapacağız? Şuraya büyük ihtimal. Ama aşağıda büyük bir şey var büyük ihtimal. Yukarı nasıl çıkacağız? Aşağıda var mıydı bir şey?
Hani aşağıda bir şey yok.
Ee, <laughs> gördüm. <laughs> Tamam mı? Yukarı nasıl? Ha. Benim oraya gitmem lazım değil mi? Değilmiş. Tamam değilmiş. Ay yanlış oldu. <laughs> Buraya oklasana bir ok at. Ok bir de ok at buraya. Ok dedim bana attın. <laughs> Bana atıyor. Tamam. Şunlara ah be. Şimdi yap. Hoppa. Şimdi bu şeyi nasıl yapacağız? Gülle. Buna tık tırmanabilecek mi? Yok. Bunda bunda bunda. Hayır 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 hayır. Ona değil. Birlikte. Aa, tek tek göreceğiz büyük ihtimal. Getirdim bunu ama istiyor musun?
Daha bak şimdi
<laughs> Orada bug'a mı girdin? Ne yaptın sen?
gelsene sen şuraya.
Ne? Niye?
İktir var, iktir, iktir, iktir.
Ha, iksir var. Ama geldim. Onu nasıl alacağız?
Geç bakayım.
Ya bunu, bunu mu yapamadın? <laughs> Bunu ne yapıyoruz?
Taktırma ya.
Ha, şuraya. Yakından yapsan ya.
E bunu takacak bir yerim yok. Ben kaldım burada. Ona mı?
Tak buna.
Takılacak yeri yok. Bunun takılacak yeri yok.
Tak buna tak.
<laughs> Buna tak. <laughs> Ya şunu bir çek. Heh.
Abi onu da ben yapayım. Allah'ım var onu da ben yapayım.
Yap. <laughs> Çekmedi. Tamam yeter. Şimdi bunu nasıl yukarı? Bir dakika. Çekil. Neyse sen çık ilk önce. Bir dakika. Bir dakika. Çok ağır. Ee, neyse ben kendi kendime çıkarım. Ne yapayım?
I hope the wizards don't mind us returning a prince with the sniffles.
<laughs> Şurada bir şey var.
It's just a few raindrops. We'll shrug them off.
Şuradakine çıkmamız lazım.
Çekilsene be. Çekil be. Buradan bir çekil be.
Ya ben geçecektim oradan. Niye bozdun?
Altta kaldım da onu ayarladım şimdi.
<laughs> Çık hadi. Kal orada. <laughs> Var mı bir şey orada? Geleyim mi?
Evet. Puzzle yapmamız lazım.
Ee, ama orayı orayı yapacağız mı ki? Bir dakika şunu. Yok. Olmuyor. Aldım bunu.
Getir buraya.
Ee, nereye?
Getir buraya.
Buraya mı?
Hı hı. Bir dakika elleme sen mi? Tamam.
Gelemedim.
Heh.
Niye açılıyor?
Dur şimdi.
Anladım. Ondan dolayı.
Tamam.
Yukarı nasıl çıkacağım? Ha, onunla. Ben de yapayım mı?
Yok yok aldım. Dur, anahtar var burada.
Aç.
İçinde yeni parça buldum. Kapı. Kapı buldum.
Hemen geliyorum.
Tamam.
Ee, bunları bağlayacağız herhalde bir, birbirine. Şuraya, ah be düştüm. Bağladım. Çıkabiliyor musun? Çıktın. Ama hayır hayır. He, yok bir şeymiş. Bir şey yok.
Aşağı in.
Tamam. Kayıt noktası aldık.
Aynen şuraya. Aa, bir şey geldi.
Tut oğlum tut.
Aa, buna mı tutturacağız?
Aferin aferin.
Oh, thanks.
Ee, sana, sana şey yapayım mı? Geçeceksin mi? Geç. Buraya ge- Aa, oraya gitmemiz lazım. Benim gitmem. <laughs> Birazcık ağır oldu ama. Şunu koydum. Geç hadi. Aa, bir dakika. Şu uçtan yap, uçtan. Aynen.
Tamam.
Ee... <laughs> Aşağıya mı atsam kendimi?
Bekle.
Öyle değil. Benimkini tutacaksın işte. Oradan <laughs> geçirdin illa değil mi? Kuşu salsa mıydık ya? Gitsin bir dakika gitsin.
Kalsın orada yavrusundan uzakta ama onu düşüneceğim.
Aa, bekliyor burada. Ayağın neyse ağırlığını çıkardım.
Ama beklerse beklesin. Aa yaratık yaratık yaratık.
Oo. Evet. Yukarıda büyücü var. Öldün sen öleceksin. Bir dakika. Geldim.
Tamam.
Ee, şunu. Şunu. E tık yaptı. Tamam.
Ne oldu lan ağaçta?
Bunu yapacağız.
Ne oldu ağzına tükürdüğümü?
<laughs> Bu birazcık aşağıya. Azıcık da, azıcık da, azıcık, azıcık. Şunu şuraya. Evet. Ben yaparım bunu. Tamam.
Feda ettim kendimi.
Ee, e, burada ne yapacağım? Bir şey yapmıyormuşum.
Bir şey yapmayacağım.
Tamam geldim. Bunu buraya mı takacağız? Taktım. Oo, aşağı inme. <laughs> İnme aşağı inme. Bir dakika. Tuttum ben onu. Ölürsün aman. Oo. Şunu bir dakika. Şey yapacağım.
Ya hani diyorum bir tane küp de sen mi oluştursan Allah rızası için?
<laughs>
Bekliyorum burada. Tamam. Gel.
Çık. Düşeceksin şimdi. Uf.
<laughs>
Ya.
Gidiyor bir de ya. Ayıp ya. Aa gitti, cidden gitti. Ya.
Bana ne? <laughs> Bana ne?
<laughs> Ben de gidiyorum.
Bana ne abi?
Ee, hadi görüşürüz.
Aa!
Ben yukarıdan aldım şeyleri.
İkimize de geliyor. Hala kavrayamadım değil mi onu?
Evet, <laughs> olsun. <laughs> Ben ilerliyorum. Oo. Abi var burada bir tane.
Ne oldu? Ben sizi gittiğimde ne oldu yani?
<laughs> Zaten hiçbir şey çıkmadı ki. Etrafta bir şeycik yok.
Ağlama lan prens.
<laughs>
You must be the prince.
Aradığınız prens sen olmalısın. İyi de ne oldu?
E biz üç kişi değildik.
Kurtlar yedi diye korkuyorum.
What do you want with me?
We're taking you to the safety of the Astral Apartment.
Bence bu prenste bir sorun var.
What?
Biz iki kişiyiz, bu üç kişi görüyor.
Evet.
You think we'd leave you alone in the middle of nowhere here?
Diğerini bizim dondik yedi.
There Kid Keeper.
Şu...
You're coming with us.
Baksana gözünün altı gitmiş zaten.
Ee, şey buna cin girmiş. <laughs> Buna bir, bir şeyler okumak <laughs> lazım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dedim abi bu çocukta bir hal var diye.
Aynen. Bunun içinde bir şeyler var. Bence
O eğer bu girdiyse sıkıntı, bu girdiyse sıkıntı.
eğer bu şeyse yalnız prens büyücü falansa yandık. Ey.
Çocuğa bu girdiyse sıkıntı. Hadi çıkartalım.
Hayır ya. Öldüm ben. Öldüm. Ne yapıyoruz? Ha, şuralardan çıkacağız. Anladım. Ne yap yapamıyoruz. Uyanıyor birazdan. Ölmüyor bu. Ya sen ciddi misin?
Aa,
Ben de yapardım. Bir dakika. Aa, uyuttum, uyuttum. Vur. Hadi.
Adam sen gel lan.
Hadi.
Evet.
Yapacağız bunu. Hadi yap.
Arkadaşlar prensin içine gördüğümüz kurt girmiş. Allah affetsin.
Hadi. Ay, oy. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Öleceğiz gibi geliyor.
Yok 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 bir şey olmayacak.
Vur vur. Olmayacak deyip ölüyormuşuz. Benim az. Sen ciddi misin? Olamazsın.
Kaç kaç kaç. Bana el ver, bana el ver.
El nasıl vereceğim? Ay.
Ya. <laughs> Ya.
Neyse anladık anladık hadi anladık.
Aynen anladık.
Prens'le sohbet etme safhasına geçebilir miyiz abi?
Aynen. Prensin yanına gidemeyeceğiz. Gitmeyeceğiz.
Gel gel buraya, mecbur geleceğiz.
Şu an benim oyun yükleniyor. Bir dakika.
Evet tamam.
Geldim.
Tamam.
Kurt da geldi. Ya tipinde bile hayır yok ya.
Geç direkt geç geç geç.
Good thing too. I was afraid you'd been eaten by wolves.
Geçmiyor ki.
What do you want with me?
We're taking you to the safety of the Astral Academy.
What? I'm not going back there.
You think we'd leave you alone in the middle of nowhere here?
Look, I don't care if you're a prince or a pig keeper. You're coming with us.
I'm not a child to be told what to do. Not again.
Abi bu ne abi? Bence bu kurdun içine de bir şey girmiş.
Aynen. Yok bence biri direkt bu kurt o adam. E, o çocuk işte. E, afallaması lazım. Heh, vur. Yanlış yer. Ben vurdum. Sen aşağıdakilerle hallet. Ben vurayım ona.
Yok yok aşağıdakiler gelince hallederim ben.
Yap. Tamam. Canın düşüyor da o yüzden. Şimdi vur. Şimdi yukarıdakine dikkat et.
Yaşasın ırkımız, Çin'e de kırkımız.
Geldi. Bence o yukarıdakini almamız lazım. Ben ona gidiyorum. Kurt var peşimde. Adama vur bir tane. Hadi. Ben sağdan, sen soldan.
Senden önce bağırsak kurdu olur. İğrençlik yapmış ona ama.
Yaparsın hadi. Hadi. <laughs> Öleceğiz birazdan.
Ya şom ağzısın abi ya. Şom ağzını açma ya.
<laughs> Hadi. Tamam.
Vurduk işte öldürdük.
Aynen.
Püs püs cinler püs püs. Yallah cinler yallah. Neyse.
Uh, the prince ran off.
E başka ne yapacak?
Then follow him.
Kaçacak?
İnşallah kurt bize girmez.
Uh, I say we knock him on the nose and carry him back to the Astral Academy.
İnşallah bunun anası yoktur.
Senin ağzın neden bu kadar büyük?
Overgrown long abandoned garden that once surrounded and protected the castle ruins.
Seni ham yapmak için. Bak daha bayağı harita var galiba.
Now the heroes would have to pursue the runaway prince explore.
Baksana iki tane daha krallık var.